ASTV ekranlarından mutlu akşamlar. Satırbaşı programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz da çok önemli çünkü bilişim sektörünü konuşacağız. Dijital dönüşümü konuşacağız ve en önemlisi de yapay zekayı konuşacağız. Yapay zekanın hayatımıza etkisi, sektörel değerlendirmesini yapacağız. Uzman bir konuğum var alanında. Hemen tanıtmak istiyorum. İdris Doğru, Bilişim Sektörü İş İnsanları Derneği BİSİAD kısaltması Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Evet. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu kadar yoğunluğun içinde vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Girişte de söylediğim gibi bilişim sektörü dedik ve hayatımızın baktığımızda her alanında yaşadığımız bir gelişim gibi görüyoruz ama bunu ne kadar doğru kullanıyoruz o ayrı. Dijital dönüşüm bunun ardından geliyor. Bunun ardından bir de yapay zeka geliyor. Buradan başlayalım istiyorum Sayın Başkanım. Bilişim sektörü ve dijital dönüşümü anlatmanızı istiyorum. Birbirine bağlı mıdır? Sektörel değerlendirmesini de hemen ardından alacağım.
Aslında toplumun bütün bireyleri bunu kullanır durumdalar. Dolayısıyla en küçük kullanıcıdan sosyal hayatımıza, sosyal hayatımızdan endüstri alana kadar birçok alanda artık dijital dönüşüm konuşuluyor ve kullanılıyor. Kitlenin bir kısmı sadece veri toplayıcı, daha doğrusu veriye veri kaynak sağlayıcı kısmında, bir kısmı da bu veriyi üretir kısmında. Dijital çağın en büyük özelliklerinden bir tanesi de veri biliminin büyük big data dediğimiz büyük dataların işlenebilir, anlık reaksiyonları çevirebilecek olayları ve faaliyetleri gerçekleştirebilecek ve bunun üzerine yorum yapılacak bir yapı üzerine artık kurgulanmıştır. Şimdi en küçük kullanıcı bildiğimiz sosyal medyayı kullanabilir ve orada alışkanlıklarla ilgili bilgiler verebilir. Ama tabii bizim özellikle pandemi sonrası dijital bir çağa adım attık.
Evet.
Fakat bunun kırılmasını yapay zeka ile yaşamaya başladık. Dikkat ederseniz dünyada çok büyük yankı yaratmasının sebeplerinden bir tanesi de belki binlerce yıllık verinin artık içeride toparlanmış olması, birikmiş olması ve bu biriken bilginin yorumlanabilir hale gelmesiyle beraber anlık olayların da veri üretmesiyle beraber bunların anlık veriye karşılık verebilecek ve hızlı reaksiyon alabilecek bir tepkimeye dönüşmeye başladı. Yapay zekanın en büyük faydası bu. Şimdi dijital dönüşüm hepimiz için gerekli mi? Evet, bir parça gerekli. Çağ bunu bizi aslında öteliyor. İşte
sektörel olarak mı gerekli yoksa sosyal hayatımızda, kendi hayatımızda
aslında şöyle iki ayrım yapalım. Bir sosyal tarafı diyelim, bir de bunun üretim tarafı, daha doğrusu Çalışma hayatımız değil. Sosyal tarafında zaten belli bir birikimi elde ettik. Hepimiz biliyoruz.
Evet.
Dijital okul yazarlığımızdaki seviye Avrupa standartlarına yakın olsa bile aslında başarılı sayılabiliriz burada. Çok şey yapmayacağım. Ama diğer tarafta, endüstriyel taraftaki uyumluluk konusunda da çok da başarılı olduğumu söyleyemem. Yani buna biraz daha vaktimiz var, biraz daha ne diyelim yol kat etmemiz de var. Çünkü burada dijital dönüşü şöyle algılamamak gerekiyor. Yani bir iki donanım aldığınızda, bir bilgisayar aldığınızda, bir cep telefonu aldığınızda siz dijital dönüşümü gerçekleştirmiş olmuyorsunuz aslında. Bunu hemen yeşil mutabakatla bağlayalım. Yeşil mutabakat diyor ki artık bu 17 maddenin içinde dijital dönüşümün olması gereken kuralların metinlerini ben sana yazdım. Biz zaten regülasyonları da hızlı bir şekilde kabul ettik. Ya bu uluslararası nötr, karbon nötr ile ilgili olmak üzere imzalarımız atıldı ve bizi aslında üretim tarafında buraya zorluyor. İki, dediğim gibi konunun başına dönersek iki konu var. Sosyal tarafta bunu hallettik. Şimdi bu tarafı halletmeye çalışıyoruz.
Evet.
Daha doğrusu bu taraf. Bu taraf bizim için daha elzem konulardan bir tanesi. Çünkü köklü değişimlerin yapay zeka ile ve dijital dönüşümdeki en büyük farkındalığı, burada bir devrim var artık yani. Bütün konularda devrim var ve biz bu dijital dönüşümü doğru algılarsak çağı da yakalamış olacağız.
Yeni bir yapılanma diyorsunuz yani.
Sıfırdan yapılanma diyebiliriz belki. Çünkü anlık veri işleyenler artık bu saatten sonra varlıklarını devam ettirebilecek olacaklar. Yani niye hava raporuna sürekli bakıyoruz? Niye hava tahminlerini sürekli, yani günlük evimizden çıkmadan veya tarımla ilgili yapacağımız politikalarda geçmişe dönük verileri tarayarak ve önümüzdeki iklim değişikliklerine göre yorum yapıyoruz? Bunu kime yaptırıyoruz? Yapay zekaya.
Peki bu alanda iyi miyiz?
Bu alanda bilişim dünyası iyi.
Eleman, teknik eleman anlamında.
Evet, bu konuda iyiyiz. Yani biz aslında çağın gerekliliklerini yapıyoruz ama bizim bir gerekliliklerimizden bir tanesi de ülke olarak bir kuantum bilgisayarı diye çok bahsedilen, toplumun çok bildiği konunun üzerine artık bizim yoğunlaşarak bu konuda bir teknolojik yatırım yapmamız lazım. Kuantum bilgisayarınız yoksa yapay zekayı kullanıcının ötesine geçemezsiniz veya hizmet alarak zorundasınız. Eğer bunun teknolojisi sizin elinizdeyse ve siz bu üretimi yapabiliyorsanız kuantum bilgisayarlarla beraber yapay zekanızda kendiniz oluşturabilir bir zemin oluşturmuş olursunuz. Bir altyapınız oluşmuş olur. Dolayısıyla bizim çok acilen üniversitelerimizin, devlet politikamızın içerisinde birkaç üniversitemiz denedi. Onlara da haksızlık etmeyelim. Başladılar ama yani bir süreçteler.
Başarılı oldular mı?
Sürecin sonucunu biz de bilmiyoruz. Evet, bu konuda bir yatırım yaptık, girdik dediler ama sonucu bilmiyoruz. Bu sonuç bizim için devletimizin ve milletimizin devamiyeti açısından önemli konulardan bir tanesi. Yani buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü burada yapacağımız yatırım, veriyi anlık işlemek bizim için çok önemli. Bunun üzerinde niye duruyorum? Şunun için duruyorum. Dikkat ederseniz otomobil sektörünün artık %70'i yazılım.
Zaten yazılım dediğimizde ya da dijital dönüşüm ya da yapay zeka dediğimizde ilk aklımıza gelen otomotiv sektörü herhalde, değil mi?
Aynen, otomotiv sektörü çünkü günlük hayatımız çok etken konulardan bir tanesi. Artık yaşamımızın bir parçası, bir yere ulaşmak için, lojistiğimizi sağlamak için, yük taşımak için, hasta taşımak için ne derseniz. Dolayısıyla burada %70'in yazılım olduğu bir yerde bizim artık bilişim dünyasının daha fazla yapay zeka öğretisine, daha yapay zeka ile ilgili gelişime, dijital çağı daha anlama ve rakiplerimize karşı da gardımızı almakla ilgili bir sorumluluğumuz var açıkçası.
Peki diğer sektörlere de yaymak gerekiyor mu bunu?
Bakın sağlıktan hukuka, sağlıktan hukuka, hukuktan şey.
Ve bu bir maliyet midir tabii?
Yani şunu şöyle algılamak gerekir. Aslında diğer sektörlerin kullanım alanlarına baktığımız zaman onlar aslında kullanıcı bazında ve veri sağlayıcılar. Yani bugün bir sağlık sektörünüzde verileri girdiğiniz zaman verilerin sonucuna göre hareket etmekte hızlı bir yapı. Benim kastettiğim bunun ana yapısı.
Evet.
Yani evet bizim bize ait bir yapay zeka var mı? Yok. İşte mevcut isimleri söyleyelim. ChatGPT çok bilinen, ondan sonra DeepSeek diye gelen, şimdi de X'in diyelim, Twitter'ın yapmış olduğu yapay zekanın biz kullanıcı formundayız. Biz bunun yorumunu yapabiliriz. Yapay zekada şöyle bir şey var. Bir matematiksel decoder ve bir de encoder düşünün. Bu veriyi decoder'dan geçirdiğinizde çözülmeyecek olan encoder'a giderken bir kütüphane oluşturur. Bu kütüphane de artık uluslararası bir kütüphanedir. Ve siz bardağı tanımladığınızda yapay zeka artık bunu bardak olarak kodlar. Şimdi bunu niye böyle anlattım? Yapay zekanın sentetik bir yapısı olabilir ama bizim gibi düşünen bir gönül yapısı yok. Düşünen bir varlık değil. Tamamen matematiksel işlemleri formüle edip bir algoritma oturtup bunun standartlarını ve kütüphanesini yazıp bunu toplumun kullanımına sunuyor. Ve biz de bunu eğitiyoruz açıkçası.
Evet.
Bu önemli, bu eğitmenin ne farkı var? Anlık veri işlemekle, yine söyleyeyim, stratejik konulardan bir tanesi yapay zekada anlık veri işlemleyen. Evet, bir yerde hastalık arttıysa sebebini bilirsiniz. Çünkü olasılıkları hesaplayabilecek bir altyapıda veriniz var demektir. Eğitim hayatındaki başarıyı ölçebilirsiniz, sosyal hayatı ölçebilirsiniz, elektriği, suyu, tüketimleri, her şeyi ölçebilirsiniz. Peki bu dijital çağın gelen mutluluğu aslında bizim özgürlüklerimizde kısıtlamayacak mı? Bir taraftan da öyle bakalım.
Evet.
Sektörleri vurmayacak mı? Tabii ki vuracak sektörleri. Birçok sektör, evet tabii, yani birçok sektör burada açısında kırılıma uğrayacak.
Asıl önemli olan bu taraf değil mi Sayın Başkanım?
Bunun yeni yeni, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir yıkım hemen gelmez. Biz şöyle bir yıkım bekliyoruz. Yapay zeka geldi, bina üstümüze çöktü. Hayır. Öyle bir serilikte, öyle bir sakinlikte veya öyle bir periyotta gelir ki bir anda bakmışız ki her şey elimizden gitmiş.
Şunun için soruyorum. Türkiye'nin karnesini çıkarmanızı isteyeceğim. İstediğim için bunu soruyorum aslında.
4 üzerinden 2.6.
Hemen söyleyeyim size. <laughs> Yani ortamı, bakın sadece burada etken de şu, altyapınızın güçlülüğüyle alakalı. İnternet hızında istediğimiz veri yok. Şimdi 5G, 5.5G'ler konuşuluyor.
Evet.
Altyapımızı güçlendirmemiz lazım. Sağ olsun birçok kurumla iletişim içerisindeyiz. Onlara da söylüyoruz. Diyoruz ki yani yolda giden otomobilin lokasyonu bulmak için kullandığı navigasyonun iletişimi sağlayacak olan 5G teknolojisi veya 5.5 hızlı bir teknolojisi, nano teknolojisi ne derseniz deyin. Siz burada bu hızı yarı, yarı hızıyla verdiğiniz anda artık otomobil diyor ki kilitlendi yolda. Neden kilitlendi? İletişim koptu, ondan kilitlendi. Yani aslında o oyunun kurallarında bir şeyi çalıştırırken onun altyapısındaki destek unsurlarında sağlam bir yapıya oturtamazsanız bu sefer sağlıklı bir dijitalleşmeyi de gerçekleştiremiyorsunuz. Çünkü sizin artık milisecondlarda zamana ihtiyacınız var. Bir veri bir yere akıyor, milyonlarca veri akıyor. İşte birçok istatistik okuyoruz, diyorlar ki işte günde atıyorum milyar adet kısa mesaj atıldı. Kısa veya diyorlar ki milyon adet e-posta gidiyor. Bunları alt alta koyduğunuz zaman aslında bu bir stratejik bilgi olmaya başlıyor sizin için. Yoğunluk nerede, ne tarafa gidilir. Tabii bunun bir de siber güvenlik tarafı var. Güvenlik tarafı da çok önemli.
En önemlisi aslında diye düşünüyorum kendi adıma.
Yani evet. Şimdi
Kontrol edebilmek faydasını evet konuşurken diğer tarafta da zararının yaratacağı etkiyi masaya yatırmak.
evet, yani bu aslında şöyle bir şey düşünmek gerekiyor. Sınırların kalktığı bir dünyada dijital dünya aslında sınırları kaldırıyor. Yani her yere ulaşabilir hale geliyorsunuz. Yani bunu 6 yaşındaki çocuğumuz da becerebiliyor, 70 yaşındaki amcamız da becerebiliyor.
Evet.
Biraz iş dünyası olarak biz istediğimiz yerde çok hızlı bir şekilde erişebiliyoruz.
Evet.
Bunun getirdiği handikaplardan bir tanesi de bunu sağlam bir regüle edebileceğimiz bir siber ağı kurmak. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor mu? Yapılıyor. Fena mıyız? Değil miyiz? Değiliz. Fena değiliz. Çok da iyi gidiyoruz. Ama dediğimiz gibi kendi teknolojimizi geliştirmediğimiz sürece başkalarına bağımlı kalmaktan bir an evvel kendimizi kurtarmamız gerekiyor.
Kurtarmadığımız takdirde bu işin sonu nereye varır?
Çünkü sizin adınıza veriler zaten dünyada akıyor. Düşünün yani şimdi hep söylenir, bankacılık işlemleri örnek vereyim. Sizin yaptığınız bir para hareketlerini artık herkes görebilir. Biz demeyelim mi? Görmesi gerekenler görebilir. Dünya şunu istiyor.
İşte en çok konuşulan bu aslında Sayın Başkanım, değil mi?
Evet, evet.
Haberlere de yansıyor. Yani, çok konu olmuştur. Bizim özelimiz, bizim bilgilerimiz kimler tarafından kimlerin eline geçecek diye sizler de biliyorsunuz zaten.
Zaten yani dolandırıcılıkla ilgili çok fazla şey diyoruz işte, yani arıyorlar, emniyetten arıyoruz, savcılıktan arıyoruz deyip o bilgiler bir şekilde ellerine geçmiş onların.
Evet. Evet, evet. Maalesef.
Ama burada bu yıkıcı teknolojileri düşünürken şurayı da yani şunu da düşünmeden geçmemek, bu konuda da vurgu yapmak gerekiyor açıkçası. Dediğim gibi olayın bir bütününü düşünürken siber güvenlik ağlarıyla kurduğumuz yapıyla kendi verilerimizi korumak zorundayız. Kendi verisini korumak zorundayız. Bakın buradan belediye başkanlarıma, idarecilere, nüfus dairesine herkese söylüyorum. Verinizi koruyamıyorsanız bizim adımızı biri koruyor. Hayır, sizin adınızı biri korumaz. Siz bunun gerekli önlemlerini almak zorundasınız. Bu veri bir yere aktığı zaman artık tehdit olmaya başlıyor size. Bu tehdidi engellemenin yolunda doğru bir siber güvenlik ağı kurmak.
Ve bunu yapabilecek potansiyelimiz var ülke olarak anladığım kadarıyla.
Tabii tabii yani başarılıyız, çok başarılıyız. Başarılı olduğumuzu söyleyebilirim ama bizim sektörümüzde şöyle bir şey. Durağan, evet ben burada yettim diye bir şey yok.
Ertesi gün yeni bir teknoloji, ertesi gün yeni bir öğreti, yeni bir kural, yeni bir ne diyelim yapı geliyor ve siz mecburen bütün sektörde, daha doğrusu bilişim sektöründeki insanların buna adaptasyonu hızlı olması gerekiyor. Çünkü rakiplerinizin sizi durdurmadığı gibi de daha doğrusu öyle bir lüksünüz yok, duramazsınız, öyle söyleyeyim yani.
O zaman fırsatları gerektiği gibi değerlendirebiliyor muyuz diye sormak istiyorum. Şimdi çok değerlendiremiyormuşuz gibi anladım ama yanlış mı anladım bilemedim.
Evet, doğru anladınız çünkü bakış açımızda bir şeyleri birilerine ikna etmekte zorlanıyoruz Filiz Hanım. Yani biz diyoruz ki sektör olarak sektörün uzmanları, bir de şunu söyleyeyim, çok eğitimli bir sektörüz biz. Bizim tamamımız mühendis kadrosudur, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani Türkiye'nin iyi okullarından yetişmiş, yani bugün yazılımcı bir kişi yetiştirmek kolay değildir. Devlet buna para harcamış, emek vermiş, yurt dışına göndermiş, gelmiş, gitmiş. Bunların hepsini bir alta topladığın zaman çok kıymetli bir sektörün temsilcileriyiz. Dolayısıyla bazen dinlenmemekten de şikayetim var açıkçası. Ya diyorsun ki bunu biz aldık, aldığın yöntem değil. Bunun daha farklı bir yöntemi vardı ve bu, şunu da söyleyeyim. Siz bir önlem aldığınızda sizin bütün açıklarınızı bulabilecek yeni bir önlemle karşınıza geliyorlar. Bu konudan Avrupa Birliği de şikayetçi. Avrupa Birliği yapay güvenlikle ilgili bir regülasyon hazırlıyor şu an. Ve bu regülasyonu gündeme almak istiyor. Ve bütün dünyaya da bunu dikte etmek istiyor. Diyor ki ya ben yapay zekadaki kuralları koydum. Böyle veri alabilir, böyle veri gönderebilir, siz buraya kadar müdahale edebilirsiniz, standartları budur, girişleri budur diye böyle bir regülasyon getiriyor. Yani güvenlik kapılarında ne yapması gerekiyor, çıkışlarda, bunların hepsinin bir regülasyona bağlı. Niye? Demin söyleyecektim, hafızamdan gitti.
Lütfen.
Dijital çağ aslında merkeziyetsiz bir yönetimi de öngörüyor. Bir tehlike var orada. Merkeziyetsiz.
Yani?
Şimdi blockchain diyorlar ki blockchain işte dönemin yeni noteri. Evet, blockchain olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Elektronik imzaları kullanıyoruz.
Evet.
Ama şimdi yeni dönemde de artık blockchain'le belgelenmiş bir ürününüz, kodunuz varsa bütün dünyanın kabul edebileceği bir hale gelmiş oluyorsunuz. Aslında merkeziyetsiz dile kastedilen yöntem aslında bazı unsurların merkezinden yönetilebilen bir unsura geliyor. Örnek Sayın Max, Elon Musk.
Değil mi?
Yani onun yaptıkları, o çılgınlıkları düşünüyorsunuz. Uydu gönderiyor. Ve sonra çok kısa bir süre şöyle bir şey var. Yeni düştü ama bunu paylaşım.
Sırada ne var diyecektim. Evet, lütfen.
Evet, yani o Starlink uydularıyla beraber gönderdiği şeyde telefonu da üretecek ve dünyanın her yerinden interneti bedava kullanacaksınız. Dünyanın her yerinde görüşebileceksiniz. 500 ila 1500 dolar arası rakamlara bu telefonları piyasaya sürmeyi amaçlayan bir yapı. Yıkıcı, işte yıkıyor. Yani dünyayı yıkıyor artık. Ve şu tabirimden kimse alınmasın ama bunu düşünmelerini istiyorum. Dünyada ulus devlet vardır. İşte ne diyelim milli devlet vardır. Bunu birçok şey olabilir ama yeni dönem şirketlerin yönettiği devlete doğru akıyoruz. Bunları herkesin iyi gözlemlemesini istiyorum. Bir bilişim dünyasının STK başkanı olarak bu konuda uyarıyorum. Şirketlerin yönettiği bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Bundan ne anlamalıyız?
İşte bazı işte Starlink'i gönderenin bütün telefon iletişim hatlarını ele geçirdiğini düşünün. İşte şirket geçirdi.
Bunu anlamamız lazım işte. Buna benzer birçok unsur.
Bu çok tehlikeli gibi görünüyor ama.
Tehlikeli tabii, yani ulusal güvenliğiniz söz konusu. Yani düşünsenize, yani sizin bağlı olmadığınız, belki buna devletimiz regülasyonlar koyacaktır, kanun nizameler koyacaktır, belki vergi alacaktır. Bu önemli değil.
Evet, devlete düşen görevler neler?
Yani verinin bir yere aktığını, merkeziyetsizliği.
Onları aslında bir altını çizerek söylemenizi istiyorum.
Evet.
Çünkü ortaya koyduğunuz tablo oldukça ürkütücü.
İç açıcı bir tablo değil.
Yani hem iş dünyası hem bizler vatandaş olarak her şeyi ele geçirilebilecek bir evet, dijital dünya.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii. Yapıya doğru gidiyoruz. Yani bakın şu merkeziyetsizliği kabullenme işini ben bir STK başkanı olarak, şahsi olarak, İdris olarak da kabul etmiyorum. Merkeziyetsiz bir sistem tehlikeli bir sistemdir. Ama buna zorlayıcı olur. Mesela merkezi sistemde şu, bir de hatırlarsanız pandemi döneminde çip takılma mevzusu vardı biliyorsunuz, yurt dışında birkaç kişi çip taktırdı.
Evet, evet, evet.
Biz dedik ki çip takmalarına gerek yok. Cep telefonunda zaten takip ediliyorsunuz. Hani bunun bir üst safhası derinin altına bir çip yerleştirmek ve oradan ödeme sistemlerini bunları yapmak. Bu merkezi sistemde bu bahsettiğimiz tek dünya düzeni üzerine gelecek bilişimin gücüyle kullanılarak bir yapıya doğru gitti. Konuyu biraz başka yere kaydırıyorum ama yani buraya doğru akıyor. Lütfen bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Mevcudiyetimizin devamiyeti açısından bu çok önemli unsurlardan bir tanesi. Bunu özellikle duyuyorum. Bu konuyla ilgili bilgi isteyenlerle herkesle de oturur saatlerce bu konuyu konuşuruz. Fakat bu dijital çağın dönüşümü içerisinde bize yutturulmaya çalışan hapı da görmemiz lazım. Bu sağlıklı bir hap değil. Dolayısıyla biz kendi tedavimizi kendimiz yapabileceğimiz yöntemi. Yine söylüyorum, yeşil mutabakatı bir tarafa koyun. Dijital dönüşümü bunun akabine koyun. Yapay zekayı bir tarafa koyun. Varlığı, devamiyeti bir tarafa, hepsini bir tarafa koyun. Ve burada çıkan senaryonun üzerinden artık yeni bir dünyanın şekillendiğini görelim. Bu programın bana en büyük faydası bu. Dünya şekilleniyor. Yapay zeka artık o kadar çok bir şeyleri öğretmeye başladık ki ona. Artık sizin geçmişinize kadar her şeyinizi ve gelecekte olabilecek olgular üzerine. Ha, yapay zekada gönül yok, kabul ediyorum. İyilik yok, vicdan yok, kabul ediyorum. Hatta yapay zeka ile bir sohbetim oldu benim. Yani oluyor zaten de ara sıra da.
Öyle mi?
Evet, dedim ki yapay zekaya hukukla ilgili konuş. Dedim ki yani sen hukuk konusunda başarılı sonuçlar verdiğin söyleniyor bunlarla ilgili olarak falan. O da bana bir soru sordu. Peki son karar mercinde insanın mı karar vermesini istersin, yapay zekanın mı?
Çok enteresan.
Ben de cevap verdim ona. Dedim ki insanın değil, insanın karar vermesini istiyorum son noktada. Çünkü sende vicdan yok dedim. Çok doğrusun dedi. Sende gönül yok dedim.
İlginç.
Çünkü bu coğrafyanın en güzel şeyi gönüllü ve vicdanlı olmaktır.
Evet, evet.
Motomot sistemlerde doğrudur. Trafik kurallarını yapay zeka çalışsın, otonom sistemlerde çalışsın, kuralları yapsın ama insani ve vicdani olacak konularda da açıkçası çok da yapay zekaya elimizi kaptırmayalım.
Sayın Başkan, sizden sonraki nesiller için neler söyleyeceksiniz? Biraz önce dediniz ya, <clears throat> bizler çok önemli insanlarız çünkü iyi eğitim alıp bu alanda birikimleri olan insanlarız diye. Sizden sonraki neslin bu alandaki birikimi, yetişmesi, bunlarla ilgili onayınız var mı? Evet, bizden sonra da sağlam bir nesil geliyor ve bizi aratmayacak, hatta bir adım öteye taşıyacak.
Evet. Evet.
Çünkü bunun altyapısını oluşturmak gerekiyor herhalde, bu kadar hızlı Konuşuyorsak tırnak içinde
Evet, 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 evet. Yani o konuda ümitsiz değilim. Şundan dolayı ümitsiz değilim. Yani Allah bir kuram yaratmış. Her nesil geldiğinde her gelen nesil günün şartlarına göre o donanımla geliyor neredeyse. Dolayısıyla yeni gelen nesil de günün şartlarına çok daha alışık veya o ne diyelim o yapıya, o dokuya uygun alarak geliyor. Dolayısıyla ümitsiz değiliz. Ve nesil bu konuda çok daha becerikli. Gençlere haksızlık ediyoruz. Bakın buradan söyleyeyim. Bunu yapmamamız lazım. Ya onlara bir fırsat vermemiz gerekir, onların önünü açmamız gerekir, onları iyi eğitmemiz gerekir. İyi ettiğimiz kadar da sahada yanımıza almamız gerekir. Şimdi gençleri çok böyle uçuk kaçık görmek. Evet, gençlikte hepimiz uçuk kaçık şeyler yaptık, gezdik, çalışmadık, yaptık, ders çalışmadık, bazen kaldık ama sonuçta hayatın gerçekleriyle yüzleştiğimiz noktada tekrar havaya kaldırdık. Bunu hızlandırmamız gerekiyor. Burada hepimizin, yani büyüklerin, orta neslin, küçüklerin hepsini anlaması gereken, birbirimizle olan bağı koparmadan gençlerin önüne fırsatları sağlamamız lazım. Yalnız şunu da yapmamamız lazım açıkçası. Bir eğitim konusunda ve bu gençleri yönlendirme konusunu bir daha bir çek etmemizde fayda var. Yani ortaokuldan başlayacak süreçte ben çocukların artık sınav için, sınavı ben mesela 3 numaram var benim. Diyorum ki sen sınav için çalışmayacaksın. Bırak sınavı. Sınav istemiyorum ben. Ben senin hayata dahil olmanı istiyorum. Çünkü yeni dönem hayata dahil etmekle ilgili sıkıntı. Yani diyeceksiniz bir bilişimciden bunları duymak çok hoş olmayabilir ama ekmeğin fiyatını bilmeyen çocuğu ne yapacağım ben? Hayata dahil edemedik bu çocuğu.
önemli bir girişim.
Otobüse bin, yani bunu diyorlar ki hep otobüse binmiyor. Evet, otobüse binmediği kadar kitap da okumuyor. Ama şu da demek değildir. Yani tamamen dijital dünyaya kaptırsın, tamamen değil. Ama oradaki yaşam dengesini kurabilecek, hayatını idame edecek parametreleri bu çocuklara öğretmemiz lazım.
Duygudan kopmaması gerekiyor yani.
Evet, üniversitedeki çocuklarımıza fırsatları verirken de şu konuda mesleki yönlendirmeleri yapmamız lazım. Artık bazı konularda onları günün şartlarında, mesela bilişimde çok büyük açık var.
İstihdam alanında evet, onu özellikle
Evet, yani müthiş bir açık var. Bir kısmını yurt dışına kaptırdık diyoruz ama gidenler de geldiler. Zaten yurt dışında onları çok şey beklemiyordu yani. Şunu da söyleyeyim. Ha bu arada yapay zeka girişimciler için çok da rahatlattı, onu da söyleyeyim yani. Ne anlamda rahatlattı?
evet.
Kodlama yapıyor. Kodlamayı biliyorsunuz, kodlamayı yaptırabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu özellikle, şu nitelikte, şu bağlantı yapabilecek, işte şu sıralama dizinin içerisinde yapılacak bana lütfen şu dilde, şu dilde bana bir yapar mısın diyorsunuz. Yapıyor. İşte siz de yaşıyorsunuz.
Kalifiye elemana ihtiyaç
Var. Orada atlanılan konu işte o. Diyor ki ben bunu evet biliyorsun ama onun mühendislik eğitimi alman lazım.
kalmadı mı diye soracaktım ama firmaların buna yaklaşımı da nasıl?
Hayır, hayır.
Bir de bu da önemli kalifiye eleman konusunda.
Yani aslında şunu söyleyeyim, bizim açığımız var. 150 bin, 155 bin çalışanımız var ama yeni dönemde bu dijital dönüşümle ilgili olmak üzere. Çünkü biz bu arkadaşlar üretim safhalarındaki fabrikalara, üretim yani birçok alana yayabildiğimiz zaman ve yapay zeka kullanımıyla ilgili olmak üzere eğitebileceğim insanlarla belki 150 bin, 200 bin de açığımız var.
Bizde değil, dünyada açığımız var. Şimdi niye nitelikli çocuklarımızı buradan alıp gidiyorlar? Siz yetiştirmişsiniz. Siz hiç değerlendirmeden diyor ki sana ayda şu kadar lira çık gel. Çıkıyor gidiyor. Niye?
Beyin göçü dediğimiz şey.
Evet. Ama biz onları burada değerlendirebilsek. Bir de şunu anlatmakta zorlanıyoruz. Bugünün varlığınız yarınız yokluğu olabilir. Hiç kimse kendine güvenmesin. Yani bir sel olur, deprem olur, başka bir şey olur ve her şey değişebilir. O zaman bu şartlara göre bizim hazırlığımızın bir geri planda hazırlık bir güvenlik mekanizmamızın o. Gençler bizim en büyük güvenlik mekanizmamız değil mi? Tabii. Evet, onları hırpalamayalım, onları kazanalım. BİSİAD da bu konuda çalışıyor gençlerin kazanımı konusunda. Onların ihtiyaçlarını çözüyor.
Biz BİSİAD'la ilgili zaten değerlendirme alacağım. Onu en sona sakladım çünkü çok önemli gençlere fırsat vermeniz.
Hı hı. Kesinlikle.
Hatta bu alanda sektör temsilcileriyle de bir araya geliyorsunuz. Onlarla da koordinasyon halindesiniz. Önce şu sorularımla ilgili çok güzel gidiyor çünkü firmalara kendi adıma da söylüyorum, mesaj vermenizi istiyorum.
Hay hay.
Bu alanda o beyin göçünü önlemek, işte burada yetişen elemanların başka ülkelere, Amerika herhalde bunun başını çekiyor değil mi?
Avrupa genelde.
Avrupa mı?
Avrupa ağırlıklı.
Onun önüne geçebilmek için bizim ülke olarak ne yapmamız gerekiyor? Kimlere görev düşüyor? Sizler düşen bu görevin içinde ne kadar rol sahibi olacaksınız? Bunun bir değerlendirmesini almak istiyorum ben sizden.
Açıkçası konunun özeti şu, eşittir ekonomi.
Evet.
Ekonominin ne kadar iyi giderse, bundan şunu kimse çıkarmasın, ekonomi kötü gidiyor çıkarmasın ama biz bu süreç içerisinde belki hiç durmayan sektörlerden bir tanesi biziz. Fakat bizim de hizmet ettiğimiz sektörlerdeki duranlık otomatikman bize yansıyor. Dolayısıyla bunu bir ortadan kaldırmamız lazım. Bu baskıyı, ekonomiyi ne kadar düzeltip rakamları ne kadar yükseltebilirsek, herkes bu saatte şunu anlıyor. Yeni nesil şunu, ben bir refah yaşam istiyorum. Doğru, insani bir kaygı. Biz bunu sağlayamadığımız için gidiyor. İşletmelerde şunu her zaman söylüyorum. Dijital yol haritasına girdi, dönüşüm yol haritasına girdiğiniz zaman işinizi doğru bir dijital analiz yapıldıktan sonra, bir metodolojiye oturduktan sonra, bir mentörlük, bir danışmanlık aldıktan sonra işinizdeki handikapları gördüğünüzde otomatikman %30 kazanırsınız. Bunu iddialı söylüyorum ama %30 kazandığınızda zaten o insana gereken değeri vermeniz gerekir. Ama maalesef verilmiyor. Biz sanal dünyanın kahramanları gibi yaptığımız işin bir somut çıktısını istiyor insanlar. Yani bizim bunu somut çıktı olarak vermemiz çok zor. Yani bir nasıl diyeyim, bir ürün ürettiğinizde, bir bardak, bir herhangi bir şey ürettiğinizde somut çıktıyı görebilirsiniz. Biz fayda sonuç ilişkisi içerisinde aslında iş dünyasının ticaret ruhuyuz. Buraya oturmaya başladık. Bir gün bankaların çalışmadığını düşünün.
Hayat durur herhalde değil mi?
Bitti. O zaman bir gün fabrikanızın çalışmadığını düşünün ki Bursa'da örnekleri var, hackerladılar, yaptılar, ettiler, hayat durdu.
Değil mi? Evet.
O zaman ne yapacağız? Bu insanları değerli hale getireceğiz. Gençlerdeki en büyük sorun bu değer vermiyoruz. Yani sen bu değeri versek, onların eğitimleri var, onları bir sahaya sürsek gideceğiz. Dijital dönüşümde Firmalara düşen bir an evvel dijital dönüşüm yol haritalarını çıkarmaları, bu konuda danışman almaları ve hızlı hareket etmelerini tavsiye ediyorum.
Ve BİSİAD'ın bilişim sektörü, dijital dönüşüm, yapay zeka alanında yaptıklarını öğrenmek istiyorum. Projeleri öğrenmek istiyorum. Sizin bu platform içinde yaptığınız çalışmaları öğrenmek istiyorum. İstihdam alanında iş dünyasıyla yaptığınız görüşmeler, ortak koordinasyonlarınız, bu konuda da bilgi verin Sayın Başkan.
Bizim de en keyifli yaptığımız şey bütün üniversite ve eğitim kurumlarıyla protokolümüz var. Gençlere destek olmak açısından. Bunlar hem mentörlük eğitimleri, workshoplar, onların eğitimlerine katkı sağlayabilecek eğitimlerle ilgili bütün protokollerimizi tamamladık. Eğitimle ilgili olarak gençler hareket edebileceğimiz her alanda BİSİAD var. Kurumlarla ve kuruluşlarla ilişkilerimiz var. Aynı zamanda gençlerin staj problemini çözdük. BTSO, Ulutek ve BİSİAD işbirliğiyle olmak üzere onları harika bir projenin içinde Genç BİSİAD ve BİSİAD Akademi olarak çözdük. Diğer kurumlardan gelen bilgilere de çok akıcı cevaplar vererek onların çözümlerine de ulaşıyoruz. Sektörün yapay zeka gelişmesiyle ilgili, daha doğrusu önce şunu söyleyeyim, Avrupa Birliği ilgili bir ortak projemiz başladı. Başvuruları yaptık, sonuç bekliyoruz.
Evet.
Onun dışında sektörün gelişmesi için özellikle yapay zekanın kullanımını 4 safhaya böldük. Kullanıcı bazında. Bunlarla ilgili yakın bir tarihte eğitime çıkacağız ve sanayicilerle beraber yapacağız.
Nedir o dört safha? Onları da bir
Yani basit kullanıcı, ortası kullanıcı, endüstriyel kullanıcı, üst seviye kullanıcı. Böyle en basit anlatımda yayıyoruz bunu.
hayata yayıyoruz diyorsunuz yani. Evet.
Çünkü yapay zekayı öğrenmek ve onu nasıl kullanabilmek faydasını yapıyoruz. Ben şimdi burada itirafta bulunuyorum. Canlı olarak söylüyorum. Birçok ben metnimi diyorum ki bana şöyle metin hazırla ama içeriği bu olacak, düzeltmeleri ben yapacağım diye bana döküyor. Hatta şunu diyorum, bunu yapay zekanın yazmadığını da ispatlamamalı. Ona göre yaz diyorum, ona göre yazıyor. O zaman bu şu bir gerçeklik, kolaylaştıran yanı kullanmak hepimiz için gerekli ama BİSİAD da bu adımla eğitimle ilgili bütün adımları kamuoyuyla paylaşacak.
Peki projelerden de bahsettiniz aslında. Bundan sonraki yapılacak olanlar bizim hayatımızı, iş dünyasını ne kadar etkiler, nereye götürür? Bu ekonomik buhrandan bizi çıkartır mı ülke olarak?
Aslında teknolojik yatırım, yani Hindistan hep konuşurlar, derler ki yazılım konusunda yol aldı. Evet, yol aldı çünkü oraya yatırımcılar geldi. Biz yatırım bulmak da çok zorlanıyoruz. Yani bizim sektörümüzün en büyük sıkıntısı yatırım. Çünkü dediğim gibi somut bir çıktısı yok ve süreli bir iş olduğu için buna yatırım yapmıyorlar. Biz yatırımcıları diyoruz ki bilişimcilere yatırım yapın.
Evet.
Biz genel olarak baktığımız zaman çok uluslararası ödül almış, e-Turquality'yi kazanmış firmalarımız var. Bunları tamam ama geri planda da çok iyi programları olan, daha doğrusu üretimli olan firmalara da yatırım yapın, para yatırın. Ama biraz sabırlı olun, hep beraber kazanacaksınız. Ama o sabrımız yok. Dolayısıyla en büyük konularımızdan bir tanesi yatırımcı bulmak. En kısa sürede çözmek istediğimiz konulardan bir tanesi de yatırımcı ağını genişletmek.
O zaman şunu söyleyebiliyor muyuz Sayın Başkan?
Network'ünü.
Nasıl ki toplumun yapısını değiştirmek için toplumu bir yerde dönüştürmek gerekiyorsa, iş dünyasında da bunu kabul ettirmek için bir dönüşme ihtiyacı var mı?
Kesinlikle var.
Burada görev size düşüyor herhalde, değil mi?
Ya bize düşüyor aslında, bir değerli hocam bir araştırma yaptı. Türkiye'deki, yani Bursa'daki 250 firma dijital yol Dönüşüm haritası ile ilgili bir rapor hazırladı. Ben şimdi bir şey söylemiyorum rapor hakkında. İnşallah bir gün hocamı davet edersiniz, o açıklasın size.
Kısa bir küçük bir şey söyleseniz o raporun içinde neler geçiyor mesela?
250 firmanın yaklaşık 130'unda dijital yol haritası yok. Stratejik plan yok.
Aslında öğrenmek istediğim şey buydu, biliyor musunuz?
Anlatabildim mi?
Şimdi dijitalden bahsediyoruz.
Yok.
Evet, bizim elimizde telefonlar var, yapay zeka ortaya çıktı ama bunu ilk ya da yaygın olarak kullanması gereken taraf üretici tarafı.
Yok.
Onların aslında sahiplenip de parayı yatırıp diye düşünüyorum tabii ki ben.
Aynen.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Tabii.
Önemli olan bu.
Ham madde yaptığınız yatırımı arka planda sizin işiniz derleyip toplayan dijitale de yatırım yapmak zorundasınız.
Para kazandıran da aslında yani ortaya koyduğunuz tablo bu kabullenilirse eğer kazancın da artacağı yönünde.
Evet. Bu. Şimdi Filiz Hanım, heyecanımı boş verin. Çok daha net bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah. Buyurun.
Dijital ürün pasaportu çıkıyor. Kurum sorumluluk altında firmaların dönüşümüyle ilgili bir şey var, problem var. Şimdi en son safhada daha doğrusu denk geldiği zaman o firmaların dijital ürün pasaportu almak için çaba sarf ettikleri ve harcayacakları eforun çok daha fazla olduğunu şimdiden uyarıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istedikleriniz varsa son sözlerinizi almak isterim.
Bilişimde kalın, bilişimde yaşayın, dijital çağa ayak uydurun ama kendi omurganızı bozmadan diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sizden gelişmelerle ilgili bilgi almaya devam edeceğiz. Peyderpey. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun abi.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.